Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu anda akü odasındayız. Şu anda iki tane 5 kW invertörümüz var. Ve bu invertörler birbirlerine paralel bağlı. 5 kW'ı aştığında diğer invertör devreye giriyor. Toplamda 10 kW'lık bir invertör bankamız var. Burada da yaklaşık 24 tane bağlı ve 24-28'e çıkaracağız bu akü bankasının durumunu. Amerikan Trojan akü 205 tane. Çatıdan da panellerimizin bağlantılarını da göstereceğim birazdan size. Şimdilik akü odasındaki akü bankasının görünümü bu şekilde. Şebekenin olduğu bir yerde off-grid bir sistemle 3 katlı bir evin elektrik ihtiyacını destek amaçlı kurulan bir sistemin akü odası burası şu anda. Birazdan da panellerle ilgili video ve görüntüler aktaracağım inşallah.